Minecraft, gerçek Minecraft oynuyoruz. Ve bugün sizlerle bu oyunda da değişik şeyler yapmaya çalışacağız. Buradası arkadaşlar mod mağazasıymış. Allah ben ne yapıyorum? Neyse start'a basalım. Ben kendi bir dünyamı oluşturmuştum. Bu ne diye sorarsanız ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse bir ne ya bu? Arkadaşlar bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Aa, değişik haritalar var ha. Ben bu haritaya girebilirim aslında. Neyse ya. Arkadaşlar biz kendi haritamızda oynayalım. Ben buradaki Nether'a, burası arkadaşlar nedir? Lav'dan da anlayabilirsiniz. Soldaki. <coughs> Şimdi zaten şuradaki ki aşağıdakilerden de anlayabilirsiniz. Ben böyle bir köyde yaşam kurdum. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel ya. Burası benim evim. Gördüğünüz gibi böyle bir ev. Ben şimdi bugün başka bir ev alacağım. Şu ev aslında gözüme güzel gözüktü. E, kötüymüş arkadaşlar. Ha, bu videoda arkadaşlar ev seçeceğiz. Ben bu köye bir baktım, demirci yok arkadaşlar. Ben normalde bir tane demirci evi kiralardım. Ama demirci evi yokmuş. Ama bu arada arkadaşlar sırtımda elitre var. Karakterimin yalnız tipe bakın. Bu nedir ya? Tipe bakar mısınız? Tipe bakın. Arkadaşlar bir şey atmak zorundayım. Arkadaşlar ben ne yapacaktım ya? Heh, arkadaşlar ben bir şey deneyecektim. Onu bir deneyeceğim şimdi. Videoda da göstermiş olurum zaten. Şöyle aşağılara bir şöyle inelim. Allah çok indik. Şöyle. Neredeydi onlar? Şu muydu? Sanırım şuydu arkadaşlar. Şunu şöyle. Ne, ne yumurtasıydı acaba bu arkadaşlar? Şimdi Allah çakmakla yaktım. Heh, arı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kayış neredeymiş? Kayış lazım da arkadaşlar. Birçok kişi aslında bunu şu anda anladı. Ama anlamayanlar da ve bilmeyenler için şu anda yapıyorum. Bakın. Şöyle tohumları alıyorsunuz.
Arada buradaymış. Şimdi kayışımız neredeymiş? Şurada aslında bizim kayışlarımız olmalı. İlla bir kayış vardır yani. Ne arkadaşlar, şimdi yukarılara bir çıkalım. Kayış vardır değil mi? Kayış, kayış. İtemlerin ismini bu arada biliyorum arkadaşlar. Hani neyin ne olduğunu yani sorarsanız ben size söyleyebilirim. Bilmeyenler için tabii ki de. Bilenler valla ne bu ne ama ben biliyorum demesin yani arkadaşlar ya. Yalnız ben şu anda bir saçmaladım mı? Yani ben şu anda bir saçmaladım. Yalnız aralı kanadım var benim. Yiğit şöyle bir kanat. Ama ayakkabı kalsın ya. Ayakkabı güzel durdu. Ellerim yalnız arkadaşlar örs. Nerede ya kayış? Şurada mıydı kayış? Hah, kayış gözümün önündeymiş ya. Şimdi çapa. Bence şu çapadan olsun. Çok güzel gözüktü gözüme. Şimdi bunu alıyoruz. Ve şimdi durun, köyden uzaklaşmayalım. Arkadaşlar şimdi çapayla şurayı bir... Aa dur, su kovası almadık. Nine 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 nine. Şöyle bu buz ama suda olur ya su olarak, ama ben yine de şuradan su var mıydı? Su olsun ne olur. Arkadaşlar su yokmuş ya. Aa güzelmiş ha şunlar da. Burada su var mı? Burada su var. Şimdi şu zırha artık ihtiyacımız yok. Şimdi gerçi arkadaşlar kovayı alıp oradan böyle bakın şuraya bir tarla yapıyoruz. Hafiften şöyle bir bir güzel bir ufak bir küçük çaplı bir tarlamız olsun. Şöyle şunu da bir kır. Arkadaşlar oyunu yavaş yavaş alışıyorum. Şöyle bir. Arkadaşlar şöyle şöyle. Hop hop hop.
Hmm, şunları şöyle. Sessiz oldum nedense. Neyse şöyle çapamızdan hop hop. Yalnız çapanın rengini göremedim ha. O kadar hızlı yapıyor yani. Hop hop hop. Hop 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 hop. Çok hızlı şekilde gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. Ama köyü bozmamak için fazla yapmayayım yani. Öyle tohumlar arkadaşlar hızlıca ekip yapmamız lazım. Şimdi. Aa, çit almadık. Çit almadık. Çit nerede? Arkadaşlar çitsiz nasıl yapacağız? Dur. Çit almadım ben. Arkadaşlar gerçek Minecraft'ta da yani çit yoksa yuh diyeceğim. Bu ne ya? Arkadaşlar ama sanki çit vardı ya. Sanki buralarda bir yerde çit vardı. Aşağılara bir bakayım. Yok, çiti bulamadım. Nasıl yapacağım ya ben? Çit yok mu? Durun ya. Bunlar varsa arkadaşlar çit de vardır. Ya bundan sonrası hep kitap. O yüzden oralara hiç bakmayayım. Çit, çit, çit. Ya buralarda vardır inşallah çit ya. Ama çit yok ki. Bakın şurada da gübremiz falan var. Arkadaşlar çiti bulamıyorum. Ciddi diyorum ki çit yok. Çit yok, çit yok, çit yok. Çit yok, çit yok, çit yok. Nedir arkadaşlar ya? Zaten ben niye oraya açtım şimdi? Bakın de, hep değişik kafalar var. Şöyle ben ejderha gibi dolaşacağım. Hatta kafamız iskelet olsun. Tipsiz olduk, bu ne ya? Şu olsun şu. Creeper da olmadı. Ben de normal Steve kafasıyla gezelim. Şimdi arkadaşlar nasıl ya? Çit yok oyunda. Oyunda ciddi yok. Arkadaşlar ciddi diyorum ki ben de arkadaşlar gözümün önünde ama ama ben göremiyorum.
Gözümün önündeyse yazın arkadaşlar lütfen. İki saattir arkadaşlar çit arıyorum ya. Neyse. Evladım bu ne ya? Şuraya bir su koyalım arkadaşlar. Ben göstereceğim size de. Sonra şuraya kay sana bir tane arı spamlıyorsunuz. Ondan sonra gel bakalım. Gel bakalım sen buraya arıcık. Arıcık gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım. Ama olmuyor. Yapamadık. Hadi bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım arıcık. Uçan arıcık. Şöyle. Bakın güzel güzel uçuyor arkadaşlar. Şimdi ben video boyunca bunu yanımda taşıyayım. Arkadaşlar. Nasıl golem yok burada. Neyse bizim evimiz burada bir yerde olması lazım. Aa arkadaşlar. Arıcık nerede? Arıcık hadi gel bakalım. Evet evimiz sanırım burası olacak. Arıcık. Tamamdır. Bakalım bir buraya. Ben arkadaşlar şimdilik böyle olsun ama ben buraya crafting table falan eklerim. Eklerim. Şöyle arıcık. Ne yapıyorsun arıcık? Aa, polen alıyordun. Pardon. Şimdi pardon. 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 Arıcık. Bak burada kovan var, kovan. Kovan var arı. Arıcık. Nereye gitti bu? Durun. Arıyı tam buralara şöyle spamlarsak bu buradan. Önce alır arkadaşlar. Şöyle bir şundan alsın. Arıcık. Bakın. Buraya hatta bir sürü arı spamlayalım. Bakın hepsi böyle. Hah, hepsi gidiyor şu anda. Bundan aa, bir tane de yavrucuk var. Yavru var bir tane de. Bunlar ballan acaba besleyebilir miyiz? Allah'ım ya bunlar. Ha, kovanında.
Bak şanslısın. Arkadaşlar iki tane arı girdi oraya. Şimdi şöyle şu arıları bir alayım. Arıcıklar. Arkadaşlar burada da videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.